Günaydın, merhaba herkese. Bugün Songül Hanım'la beraberiz. Songül Hanım'a bir 3 ay kadar önce mide balonu takılmıştı. Mide balonuyla kilo vermek istiyordu. O zaman takıldığında 91 kiloyla gelmişti bize. Şimdi kaç kilosunuz?
74.
74 kilo, bir 17 kilo kadar kilo verdi. Daha 3. ayındayız. Tabii mide balonu ile ilgili neler hissettin, ne oldu, ne bitti bize bir anlatabilir misin yani?
Yani çok memnunum. Bu kadar kilo vereceğimi düşünmüyordum. Çok teşekkür ederim. Gerçekten hani bu kadar kısa zamanda bu kadar kilo vereceğimi düşünmüyordum.
Yani mide balonuyla kilo vermek de bir emek işi.
Evet, evet, evet,
Ciddi bir diyet yapman gerekiyor. Hep hani diyetisyenimizle çalışman gerekiyor.
evet.
Sen bunlara uydun.
Ama balon hani kolaylaştırıyor. Açlık hissi vermiyor.
Hı hı. Hı hı.
Hani bir şeyleri hani yapıyorsun ama açlık hissetmiyorsunuz.
Hı hı. Hiç bulantın oldu mu balon takıldıktan sonra?
Yani benim çok aşırı olmadı.
Olmadı hiç. Yani ilk bir iki gün olur zaten olursa.
Olmadı. Bir iki gün oldu, daha sonra olmadı.
Hı hı. Anladım, anladım. Güzel. Şu anda peki rutin kontrollerine geliyorsun.
Evet, kontrollerime geliyorum.
Güzel bir şekilde bugün de ölçümlerin yapıldı. Vücudunda gayet güzel, metabolik yaşın gayet uyumlu, vücudunda yağ dağılımı gayet uyumlu. Seni kutluyoruz. İnşallah böyle devam edecek.
Çok teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
En önemli şey balon çıkartıldıktan sonra önümüzdeki 1-2 ay sonrasında kilomuzu korumak. Onun üzerinde de çalışacağız daha.
İnşallah. İnşallah.
Tamam, haydi bakalım.
Oldu.